Denizin ortasında motoru çalışan, yelkenleri açık bir yat bulundu. Masada hala yiyecekler, fincanlar ve oyun kağıtları duruyordu. Fakat içinde kimse yoktu. Bu olay Avustralya tarihinin en tuhaf deniz vakalarından biriydi. Takvimler on beş Nisan iki bin yediyi gösteriyordu. Üç arkadaş, Derek Batten, Peter Tunstead ve James Tunstead, Queensland'in Airlie Beach kasabasından Kaz iki adını verdikleri yelkenliyle yola çıktı. Planları basitti. Bir haftalık kısa bir gezi, ardından Townsville limanına varış. Derek Batten, ekibin en deneyimli denizcisiydi. Peter ve James kardeşlerdi. Yıllardır Batten'la birlikte küçük teknelerde gezilere çıkarlardı. Üçü de emekliydi. Hava sakin, deniz parlaktı. Sabah yedi buçukta demir aldılar. Günlüğe ilk notu Derek attı. Güzel bir sabah. Rüzgar kuzeybatıdan, rota temiz. Öğleye doğru rüzgar şiddetlendi ama bu üçlü için olağan bir durumdu. Deniz sertleşmişti fakat tecrübeleri yeterliydi. on beş Nisan saat onda Derek yakın dostuna bir e-posta gönderdi. Her şey yolunda. Hava biraz bozuldu ama devam ediyoruz. O andan sonra hiçbir iletişim alınamadı. Üç gün boyunca Kaz ikiden sinyal gelmedi. on sekiz Nisan sabahı Queensland Sahil Güvenliği Devriye Helikopteri açık denizde sürüklenen bir yat fark etti. Yatın motoru çalışıyor, direkleri dik, yelkeni şişmişti. Kurtarma ekibi yaklaştığında motor hala çalışıyordu. Otomatik pilot devredeydi. Ancak güvertede kimse yoktu. Tekneye girildiğinde tablo sarsıcıydı. Kabin masasında kahve fincanları, iki tabak yemek, oyun kağıtları, açık bir gazete. Laptop açıktı. Navigasyon cihazı hala çalışıyordu. Belli ki üç adam birkaç dakika önce oradaydı. Sonra aniden kaybolmuştu. Yat sağlamdı. Yakıt doluydu. Can yelekleri ve can kurtaran botu yerindeydi. Sanki üç adam hiç var olmamış gibiydi. Bu manzara Avustralya basınında manşetlere çıktı. Denizde bulunan hayalet yat. Queensland polisi hem
Queensland polisi hemen soruşturma başlattı. G P S kayıtlarına göre tekne on beş Nisan sabahı Airlie Beach'ten ayrıldıktan sonra kuzey rotasına geçti. Saat on sıfır beşte yönünü doğuya çevirdi. on ellide rota birden keskin biçimde değişti. Tekne dairesel bir hareket yaptı. Bu hareket uzmanlara göre ya direksiyon kilidinin takılması ya da ani bir fırtınanın etkisiyle manevra kaybı anlamına geliyordu. Fakat fırtına o sırada bölgede kayıtlı değildi. Araştırmacılar yelkenlerden birinin yırtıldığını ve iplerin dağınık olduğunu fark etti.
Derek'in şapkası kaptan koltuğunda duruyordu. Kabin içinde bir çekmece açıktı. İçinden harita düşmüş gibiydi. Telsiz sistemi aktifti ama kullanılmamıştı. Yani panik yaşanmış olsaydı biri yardım çağrısı yapabilirdi. Mücadele izi yoktu. Olayı çözmek için Queensland polisi Adli Deniz İnceleme ekibini görevlendirdi. Dalgıçlar geminin altını kontrol etti. Pervane sağlamdı. Tekne su almamıştı. İnceleme sırasında en ilginç detay kamera kayıtlarından geldi. Teknedeki küçük dijital kamerada birkaç fotoğraf vardı.
Son fotoğraf on beş Nisan saat on sıfır beşte çekilmişti. Görüntüde Derek direksiyonda, Peter kabinde, James ise yelkenin ipini tutuyordu. Arka planda deniz biraz dalgalıydı ama gökyüzü hala açıktı. Bu fotoğraftan birkaç dakika sonra tekne dairesel dönüşe geçmişti. Bu durum yetkililerin aklına tek bir ihtimali getirdi. Biri suya düşmüş olabilir, diğerleri kurtarmaya çalışırken aynı kaderi paylaşmış olabilir. Ancak bu teori de boşluklarla doluydu. Çünkü can yelekleri, halatlar ve kurtarma botu yerindeydi. Okyanus yüzeyinde hiçbir beden, hiçbir iz, hiçbir parça bulunmadı. Üstelik tekne bulunana kadar üç gün boyunca sürüklenmiş ama hiçbir deniz canlısı izine rastlanmamıştı. Tüm bu garip detaylar Kaz iki'yi sadece bir kayıp değil, bir sır haline getirdi. Avustralya'da olay geniş yankı buldu. Televizyonlar denizin yuttuğu üç adam manşetleri attı. Queensland polisi nihai raporunda olayı şöyle özetledi. Kaz iki, on beş Nisan iki bin yedi tarihinde Airlie Beach'ten ayrılmış, mürettebat bilinmeyen bir deniz kazasında kaybolmuştur. Rapor teknik olarak kaza diyordu ama hiçbir kanıt bu sonucu doğrulamıyordu. Geminin içindeki her şey yerli yerindeydi. Hatta dizüstü bilgisayarda son olarak açılmış dosya hava raporlarıydı. Sanki kaptan rüzgarı kontrol etmiş, ardından hiçbir şey olmamış gibi ortadan yok olmuştu. iki bin sekiz yılında olay yeniden gündeme geldi. Yeni radar verileri teknenin son rotasında küçük bir enerji kayması gösterdi. Sanki G P S birkaç saniyeliğine donmuştu. Bu da yeni teorilere yol açtı.
Bazıları, üç adamın ani bir dalga sırasında denge kaybı yaşayıp denize düşmüş olabileceğini savundu. Bazıları ise olayı doğaüstü bir fenomene bağladı. Çünkü bölgede daha önce de iki benzer olay yaşanmıştı. bin dokuz yüz elli beşte Joyita adlı tekne ve iki bin üçte Lady Mary adlı balıkçı gemisi aynı bölgede boş halde bulunmuştu.
Bugün hala Kaz ikincinin mürettebatına ne olduğu bilinmiyor. Tekne, daha sonra Avustralya Sahil Güvenliği tarafından karaya çekildi ve özel bir depoda tutuldu. Basın mensuplarının içeri girmesine izin verilmedi. Derek Batten'ın eşi, yıllar sonra verdiği kısa bir röportajda şunu söyledi. O, denizi çok severdi. Eğer okyanus birini alırsa geri vermez. Belki de haklıydı. Çünkü Kaz ikinci olayı o günden bu yana Avustralya'nın çözülemeyen deniz sırlarından biri olarak kalmaya devam ediyor. Motoru çalışan, masasında kahve fincanlarıyla duran bir yat ve kaybolan üç adam. Kimse nereye gittiklerini bilmiyor. Ama belki de deniz çoktan cevabı verdi. Sadece biz duyamadık.